Arkadaşlar üç, e, kurduğumuz üç öz, özdeş e, düzenek var. Birinde saf su, etil, birinde etil alkol, diğerinde de aseton var. Hangisi e, hangisi saf su, hangisi etil, aseton, hangisi etil alkol olduğunu bulmaya çalışacağız.
Bizim ısıttığımız bu üç sıvıdan kaynama noktası en düşük olan hangisi? Parmak istiyorum. Didem. Aseton. Güzel. Heh. Yani o zaman ilk hangisini bulacağız? Asetonu bulacağız değil mi?
altmış derece.
Hayriye kaç derece?
altmış derece.
altmış. Kaynıyor mu kızım? Kaynama belirtisi var mı? Evet. Bakın altmış derece olduğu halde Hayriye'nin sıvısı kaynamıyor.
Hala.
O zaman aseton olabilir mi?
Hocam altmışı geçti.
altmışı geçti. Hem altmışta kaynamadı hem de altmışı geçti. O zaman evet Beyza, ne gözlemledin?
Hocam.
elli sekiz civarında.
Civarında ne oldu? Az önce kaynadı mı dediniz?
Bakır dede.
Evet.
Oo, hocam buldum. altmış seksen oldu.
Evet.
Benimki benimki kırk yedi.
Beyza'nın Beyza'nın sıvısı elli sekiz altmış dedi. Kaynıyor mu?
altmış altı kaynıyor.
Evet, kaynıyor.
Kaynıyor. Güzel.
Aseton.
elli sekiz. Çok güzel.
Benim benimkisi olabilir çünkü seksen iki dereceye dereceye kadar geldi. Benimki seksen dereceye geçtiği için, seksen sekiz doksan derece olduğu için a, a, şey, etil alkol ve aseton olamayacağı için saf su oldu. Saf olduğunu anladık.
Güzel.
Yusuf Ekin'inki de yetmiş de, yetmiş, yok, Beyza'nınki altmış derece, altmış, altmış derecenin üzerine çıkmadığı için onunkinin de aseton olduğunu anladık. Yusuf Ekin'inki de zaten en sona o kaldı. Bir de onunki de yetmiş, yetmiş derece, yetmiş sekiz derece.
Evet, yetmiş sekiz derecede kaynamasını bekliyoruz.